Hatay Antakya deprem bölgesindeyiz. Evet. Aç kalan kedilerimize mama dağıtımı yapıyoruz Sinan Topaloğlu'yla beraber. Gördüğünüz gibi hayvanlar tek bir yerde toplanıyorlar. Su ve mama arkadaşlar. Deprem bölgesindeki kedilerimiz aç ve susuz var. Hayvansever kardeşlerimizin de yardımlarıyla yedi sekiz belirli yerlerdeler zaten. Şu anda hayvanlarımızın mamalarını yerlere dağıtımlarını gördüğünüz gibi geldi burada. Evet arkadaşlar, yardımsever arkadaşlarım da Allah razı olsun. Sinan Topaloğlu yönetiminde organizasyonu yapıyor kardeşim Sinan. Kendisini Facebook sayfasından da takip edebilirsiniz, Sinan Topaloğlu diye. Evet, şu an sularını içiyorlar, mamalarını yiyorlar. Görüyorsunuz bak, etrafta hiç insan, kimse yok. Her taraf yıkık, yıkık içerisinde. Burada hayat yoktur şu an. Bu bölgelerde hayvanlar tek bir bölgede toplanıyor.